Arkadaşlar merhabalar. Evet, yazı, dil, edebiyat diyerekten devam ediyoruz. Bakalım bu konuda Türk İslam devletleri neler yapmışlar. Şimdi yazıyla alakalı çok konuşacağımız bir durum yok aslında. Şöyle ki biz Karahanlılar döneminde dostlarım Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletimizdi. Uygur alfabesini kullanıyoruz. Fakat ondan sonraki bütün Türk İslam devletleri Arap alfabesini kullanacaklar. Yani Türk İslam'da iki tane alfabe var aslında. Genel itibariyle Arap alfabesi, sadece Karahanlar'da Uygur alfabesi. Onun dışında herhangi bir durum yok. Şimdi dil ve edebiyat üzerine konuşacağız. Önce şu tabloda dili bir toparlayalım. Ha burada zaten Karahanların durumu yazıyormuş dostlarım. Neyse ben de yukarıda hatırlatmış oldum. Şimdi dostlar dille alakalı şöyle. Biz İslamiyet'i kabul ettikten sonra Arapçanın etkisine kalarak Arapçayı kullanmaya başlayacağız. Bir de coğrafi yakınlıkla ve beraber yaşamakla da alakalı bir durum bu. İran, dostlarım İran'la yakınlaşmadan, etkileşimden dolayı da Farsçayı kullanmaya başlayacağız. Esas problem ise şurada başlıyor. Bunların ikisini beraber kullanmışlar. Hatta Türkçe ile beraber üçünü birlikte kullanacaklar dostlarım. Bakalım. Şimdi bak burada Türk İslam'dan önemli devletlerin resmi dillerini, edebiyat ve eğitimde yani bilim ya da diğer bir ifadeyle hangi dilleri konuştuklarından bahsedelim. Karahanların hatırlayın resmi dili Türkçeydi. Adamlar edebiyatta da eğitimde de her yerde Türkçeyi kullanacaklar. on numara hareket. Selçuklu ve Gazneli'ye bakıyorum. Bak adamların resmi dilleri Farsça, yani İran kültürü hayatıma girmiş. Edebiyatta Arapça, eğitimde ise yine medreselerde dini eğitim verildiği için Arapça. Tabi bu devletlerin sarayında dostlarım hepsi de Türk devleti olduğu için Türkçe konuşuluyor. Bu tamamen içinde geçerli bir durum. Geldik Tolunoğullarına. Şimdi burada Tolunoğullarını belirtmemin sebebi şu. Aslında Mısır'da kurulanlar yani Tolunoğulları, Eyyubiler ve İhşitler. Üçü de dostlarım adamların resmi dilleri de, edebiyat dilleri de, bilim ya da eğitim dili de Arapça. Çünkü şunu söylemiştik hatırlayın bu devletlerden bahsediyorken yöneticileri Türk, halkı Arap olduğu için adamların resmi dilleri Arapça. Burada sadece farklılık yaratan Memlüklüler var. O yüzden ben buraya Memlükleri koydum. Bak Memlüklerde de edebiyat ve eğitim Arapça olarak gidiyor. Ama şuraya dikkat et. Bu adamlar resmi dil olarak bir dönem Arapça, bir dönem Türkçeyi kullanıyorlar. Bu yönüyle Memlükler sorulabilir. Yani bu adamların resmi dili Türkçe midir? Evet, bir dönem Türkçe olarak kullanmışlardır dostlarım. Onun dışında zaten Mısır'da olduğu için her alanda Arapçayı kullanacaklar. Bu tabloya dikkat etmeniz yeterli. Yani burayla ilgili şimdiye kadar doğru düzgün soru gelmedi. Dostlar burayı bilseniz bence fazlasıyla yeter sizin için. Şimdi gelelim edebiyat kısmına. Esas önemli olan yer de orası.
İki tane devletin edebiyatçılarından bahsedeceğiz. Bunlardan biri Karahanlılar olacak. Diğeri de Anadolu Selçuklu Devleti. Karahanlılarla beraber başlayalım. Karahanlılar'da dört tane önemli edebi ürünümüz var. Bak bunlardan birincisi Yusuf Has Hacib'in yazmış olduğu Kutat Kubilik. Dostlarım Kutat Kubilik burada yazmıyor. Hatta ben de yanlış başladım. Mutluluk veren bilgi demektir. Anlamını bilmenize yarar var. Ne olur ne olmaz Kutat Kubilik neymiş? Mutluluk veren bilgi. Dostlarım bu kitabın en önemli özelliği şudur. Nerede o? Ha. Türklere ait olan ilk siyasetnamedir. Siyasetname demek şu demek aslında. Eğer bir eser devlet yönetimiyle ilgili bilgiler veriyorsa biz o tarz eserlere dostlarım siyasetname adını vereceğiz. Bu eser bize ait olan ilk siyasetname, yani devlet yönetimiyle ilgili bilgiler veren ilk kitapmış aslında. Fakat şu ayrıma dikkat et. Bak bunu karıştırma sakın. Eğer soru size siyasetname özelliği taşıyan ilk eser hangisidir derse o zaman neye gidiyorum hocalarım? Orhun Abideleri değil mi? Siyasetname taşıyan ilk eserdi. Ama doğrudan ilk siyasetname tarzında yazılmış olan eser ya da ilk siyasetname derse Yusuf Has Hacib'in yazmış olduğu Kutat Kubilik'e gideceğiz. Dostlarım bu eserin kime sunulduğunu sordular. Daha önce de bundan bahsetmiştik. Karahanlı hükümdarı, hatta Doğu Karahanlı hükümdarı Tabgaç Buğra Han'a sunuluyor. Bir diğer adıyla da neydi? Ulu Kara Buğra Han diye geçiyordu dostlarım. Ö S Y M iki ismini de kullandı. O yüzden dikkat edin. Tabgaç Buğra Han da dese, Ulu Kara Buğra Han da dese aynı adam. Ve Yusuf Has Hacip eserini bu adama sunuyor. Uygur ve Arap alfabesiyle yazılacak ve devlet adamlarına öğütler içerir. Yani devlet yönetimini anlatır. Yani siyasetnamedir. Şimdi dostlarım bu eserin içerisinde dört tane önemli karakter var. Bize ne abi bu karakterlerden diyorsanız iki bin yirmi bir K P S S sorusu ne yazık ki soruldu. Hadi beraber bakalım tekrar gelebilir neler varmış. Birinci karakterimiz Kündoğlu. Dostlarım bu hükümdardır karakter olarak ve adaleti temsil eder. İkinci karakterimiz Aytoldu. Vezirdir, devleti temsil eder. Bir de Ökdilmiş aklı, ot kurmuş da akıbet. Akıbet dediği de nedir? Hayatın sonudur dostlarım. Hayatın sonunu temsil eder. Soru kolay bir soruydu bu arada. Eğer yanlış hatırlamıyorsam şöyle soruldu. Hangisi işte Kutat Kubilik'te yer alan karakterlerden biri değildir dedi. Bu dördünü yazdı. Beşe de Aygucu. Yanlış hatırlamıyorsam bu vardı. Ya da başka bir kelime vardı. Aygucu biliyorsunuz vezir. Yani buradan yakalanır diyeceğim de karakterde var vezir olarak. Sadece burada ait oldu. Bu Aygucu da olabilirdi. Yine de sizin burayı bilmeniz gerekiyor. Tekrar gelir mi? Bence gelir. Bu eser önemli bir eser. Lütfen dikkat edin elinizden geldiğince. Tamam.
Şimdi gelelim Karahanların bir diğer önemli edebi ürününe. O da Kaşgarlı Mahmud'un yazmış olduğu Divan-ı Lügati Türk. Hemen başlamadan şunu bir hatırlayalım. Kaşgarlı Mahmud Türk kelimesini tanımlayan kişilerden bir tanesiydi ve ne olarak tanımlıyor idi? Hadi onu buraya yazalım. Olgunluk çağı olarak tanımlamıştı dostlarım. Şimdi Kaşgarlı Mahmud bu kitabını, aslında bir sözlüktür bu kitap. Neden yazdı? Oradan başlayacağız. Dostlarım bu kitabın yazılmasının iki tane amacı var. Birincisi Araplara Türkçeyi öğretmek. İkinci amaç da Türkçenin Arapçadan daha üstün bir dil olduğunu ortaya koymak. Bunun için de bir sözlük tarzında yazmış. İki dili karşılaştırıyor aslında. Ve bu eserin en önemli özelliklerinden bir tanesi şudur. Bak, içeriğinde Türk dünyasının haritasına yer verilmiştir. Yani Kaşgarlı Mahmud ilk defa Türk dünyasının haritasını çizen, çıkartan adamdır ama buradan yola çıkarak sakın ha sakın buna bir dünya haritası deme. Çünkü bu bir dünya haritası değil. Adam sadece Türklerin yaşadığı yerleri belirtiyor. Hatırlıyor musunuz? Bak, İslamiyet öncesinde işte Kıpçaklar burada yaşadı, Peçenekler buradaydı, Oğuzlar şuradaydı, Avarlar buradaydı. Hep onlardan bahsettik. Nerede olduklarını hatta harita çizmeye falan çalışmıştım. İşte dostlarım biz o e, Türk boylarının veya topluluklarının nerelerde yaşadıklarını bu kitaptan öğreniyoruz. Adam hepsini harita üzerinde göstermiş. Tamam, bu bir dünya haritası değil, Türk dünyası haritasıdır. Dikkat et. Devam edelim. Bir diğer önemli özelliği ise bakın bu eser ilk Türkçe ansiklopedik sözlüktür. Yani evet bir sözlük ama adam ansiklopedi tarzında yazmış. Mesela şu örnekler var ya, sav, sago, koşuk gibi sav atasözü. Şimdi Türkçesini yazmış sav, Arapçasını yazmış karşısına. Sonra demiş ki Türklere ait olan bazı atasözleri şunlardır. Adam sayfalarca atasözlerini sıralamış. Bizim edebiyatımıza dair ne varsa dostlarım her şeyi kitabın içerisine koymaya çalışmış ki Türkçenin zenginliğini ortaya koyabilesin. İşte bundan dolayı da ansiklopedi tarzında yazılmış bir eser olarak geçer. Şimdi sıra geldi bu eserin de kime sunulduğuna. Ö S Y M bunu da sorabilir. <clears throat> Dostlarım Kaşgarlı Mahmut bu eserini Abbasi halifesine sunacak. Abbasi halifesi, şuraya ben yazayım onu. El Muktedi, El Muktedi bi emrillah, altına yazacağım sığmaz çünkü. Evet, duyunca biraz gıcık, böyle son arkasından veletdarin amin diyesim geliyor <laughs> ama zamanla alışırsınız. Abbasi halifesi El Muktedi bi emrillah'a sunulmuştur Kaşgarlı Mahmud'un bu eseri. Şimdi Karahanlar'da dört tane ürün tanıyacağız dedik ya, en önemlisi bu ikisi. İkisinin de kime sunulduğunu, özelliklerini çok iyi bileceksiniz. Tamam. Şimdi gelelim diğer iki esere Karahanlar'da yer alan. Heh. Dostlar bunlardan bir tanesi Ahmet Yesevi'nin yazmış olduğu Divanı Hikmet. Bu eserin en önemli özelliği ise ilk tasavvuf eseridir dostlarım. Tabii Türklere ait olan İlk tasavvuf eseridir. Tasavvuf İslam felsefesi. Eğer İslamiyet üzerine derin düşünceye dalıyorsanız, derinlemesine dini anlamaya ve algılamaya çalışıyorsanız biz buna tasavvuf adını vereceğiz. Bizim tasavvuf tarzındaki ilk eserimiz neymiş? Divan-ı Hikmet. Şey gibi aynı. Mesela ilk siyasetnamemiz neydi? Kutadgu Bilig. Onun gibi düşünebilirsiniz. Dostlar, Ahmet Yesevi bu kitabı İslamiyet'e yeni girenlere İslamiyet'i anlatmak amacıyla yazıyor. Aslında çok mantıklı bir şey yapmış. Çünkü biz Karahanlar döneminde biliyorsunuz Orta Asya'da hızlı bir şekilde İslamiyet yayılmaya başlıyor. Fakat kimden öğreniyorsun bu dini? Araplardan öğreniyorsun. Kur'an-ı Kerim Arapça olmuyor. Yani öğrenmek zor, dil farklı. O yüzden adam Türkçe bir eser yazmış Karahanlı Türkçesiyle. İslamiyet'i anlatmış ki insanlar daha rahat, daha kolay, daha güzel bir şekilde öğrenebilsinler mantığıyla hareket etmiş. Tamam. Bu eserle ilgili bir de şundan bahsedeceğim. Aslında eser değil de Ahmet Yesevi ile ilgili. Dostlarım, Ahmet Yesevi, bunu lütfen not alın. Piri Türkistan olarak tanınır dostlarım. Piri Türkistan, yani Orta Asya'da yaşamış olan en önemli pir, şeyh gibi düşünün bunu. Karakterlerinden bir tanesidir. Ünvan üzerinden sorular gelebiliyor. O yüzden dikkat etmenize yarar var. Ahmet Yesevi ile ilgili bir bilgi daha var şu alttaki. Yani biraz ayrıntı, farkındayım. Ama sırf Milli Eğitim kitabında geçiyor. Ne olur ne olmaz diyerek ben de buraya koydum dostlarım. Bakın, Ahmet Yesevi'nin türbesini yani kabrini bulup yaptıran Timur'dur arkadaşlar. Bu da ben söylemiş olayım, siz de duymuş olun. Çok öyle gümbür gümbür takılmanıza gerek yok. Hatta biliyorsunuz Ahmet Yesevi'nin düşünce tarzı, yani o yaptığı tasavvuf e, tarikat haline dönüşecek. Yesevilik tarikatı ortaya çıkacak ve Ahmet Yesevi'nin ekolünü, düşüncelerini nesiller boyunca aktaracaklar. Ahmet Yesevi ve Divan-ı Hikmet karşınıza çıkarsa artık her şeyi biliyorsunuz. Gelelim Karahanlar döneminin son eserine, Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılan Atabetül Hakaik. Dostlar, Atabetül Hakaik kelime anlamı olarak hakikatlerin eşiği gibi bir anlama geliyor. Ve yine Karahanlı Türkçesiyle yazılmış bir eser. Bu eserin de şöyle bir özelliği var. Hem Türk kültürü hem de İslam kültürünün birleşmesi erdemli insan nasıl olunur? Yani mükemmel karakter. Hem Türk kültürünü taşıyacak hem üzerinde bünyesinde İslam kültürünü taşıyacak. Mükemmel karakteri nasıl ortaya koyabiliriz? Adamlar bunu anlatmışlar dostlarım. Gelir mi? Yani bu eseri sormuyorlar nedense. Bu çok böyle ayrıntı, ayrıntı demeyeyim de e, önemsiz kalanlardan bir tanesi. Daha çok Ahmet Yesevi, şey Ahmet Yesevi diyorum. Yusuf Has Hacip'le Kaşgarlı Mahmut geliyor. Bunları da sadece ben söylemiş olayım. Siz de duymuş olun. Bence yeterli dostlarım. Tamam. Şimdi gelelim bir diğer devletimize. <clears throat> Anadolu Selçuklu'ya. Şimdi bak, arada kimi atladım?
Gaznelileri atladım. Büyük Selçuklu'yu atladım. Sizin bilmeniz gereken. Neden? Zaten bunlardan bahsettik. Çünkü Gaznelilerde hatırla Firdevsi vardı. Şehname isimli eser Alper Tunga'yı anlatıyordu. Utbi vardı. Utbi'nin de Tarihi Yemin adında bir eseri vardı. İkisi de Gazneli Mahmud'a sunuluyordu. Bunları zaten biliyorsun. Büyük Selçuklu'da Ömer Hayyam'ı ileride bilim adamlarında tekrar anlatacağım. O yüzden burada değinmedim. Bir de Nizamül Mülk'ü tanımıştık. Onu bir hatırlayabiliriz. Nizamül Mülk'ün de dostlarım Siyasetname adında bir kitabı vardı. Bak buna dikkat et. Siyasetname tarzında yazılan ilk eser derse dostlarım Kutadgu Bilig'tir. Siyasetname tarzında eseri olan derse Nizamül Mülk ve bunu sordular. Tamam. Şimdi gelelim Anadolu Selçuklu Devleti'ne. Biz Anadolu Selçuklu'da edebiyatla uğraşanları ikiye ayıracağız. Tasavvuf edebiyatı yani İslam felsefesiyle uğraşanlar, bir de divan edebiyatı olaraktan önce tasavvufçularla başlayalım bu sayfayla. Burada birinci adamımız Mevlana. Ne olursan ol gel diyecek dostlarım. Şöyle ki Mevlana Celaleddin Rumi Anadolu Selçuklu Devleti'ne birinci Alaaddin Keykubat yani en parlak dönemlerinde Konya'ya gelip yerleşiyor. Hemen şunu hatırlayalım mı? Yine Alaaddin Keykubat döneminde gelip Kırşehir'e yerleşen kimdi? Ahi Evran'dı. Aynı dönemde iki adam gelmiş. Hem Mevlana hem de Ahi Evran gelmiş. Dostlar Mevlana buraya geldikten sonra tasavvufla uğraşmaya başlıyor. Hatta Mevlana'nın düşünceleri tarikata dönüştürülecek. Yani Mevlevilik tarikatı ortaya çıkıyor. Fakat enteresan bir şeydir. Mevlevilik tarikatını kuran Mevlana'nın kendisi değildir. Ölümünden sonra onun düşünceleri oğlu Sultan Veled tarafından tarikata dönüştürülüyor. Tabii ki de size Mevlevilik tarikatını kuran kim falan demeyecek. Bu kadar ayrıntı gelmeyecek. Ama şöyle gelecek. Diyecek ki hangisi e, Mevlana ile ilgili söylenemez ve hemen oraya Mevlevilik tarikatının kurucusudur olmaz. Tarikatın kurucusu değil, fikir babasıdır ya da e, ekolünü ya da düşünce sistemini oluşturmuştur ama doğrudan tarikatı kurmuyor. Dostlar Mevlana'dan soru gelirse eserlerinden gelir. Çünkü bu adamın eserlerini güncel bilgilerle sordular. Yani güncelde geldiyse üç tanesini öncüle koyup da sordular. Tarihte hayli hayli gelir. Ben şimdi bu eserlerden bahsediyorken içeriği hakkında bilgiler vereceğim. Sizin bunlara çok takılmanıza gerek yok dostlarım. Sadece eserlerin isimlerini bilseniz yeterli ama gerçekten de bilmeniz gerekiyor. Birinci eseri Mesnevisi dostlarım. Mesnevi şöyle, Mevlana'nın en önemli eseridir ve içerisinde hikayeler vardır. Yani öğüt içeren hikayeler. Genelde o hikayelerin sonunda da işte bir hataya düşmemen gerektiğinden bahsediyor. Orijinali yanlış hatırlamıyorsam on bir cilt mi on iki cilt mi neydi yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yani ben bir ara başladım. Konya'dan mezunum ben bu arada Selçuk Üniversitesi'nden. Çok da severim Mevlana'yı. Ama <laughs> bitiremedim. yedi cilt mi ne okuyabildim işte orada kaldı.
Bir başka eseri ise dostlar Mektubat. Mektubat ise şöyle, mektuplardan oluşan bir eser ama sembolik mektuplar. Yani atıyorum tamamen vezire demiş, ne bileyim işte sübaşısına demiş, kadıya demiş, sembolik mektuplar yazmış böyle farklı meslek gruplarına. Onlara öğütler içeriyor ama tabii ki göndermiyor. Sadece bunları bir kitap haline getirmiş, mesaj veriyor aslında. Bir başka eseri Fihi Mafih. Fihi Mafih de senden öte sen ya da senden içeri sen gibi bir anlama geliyor dostlarım. İnsanın özünden, ruhundan bahsetmiş olduğu bir eserdir Fihi Mafih'te. Bunun dışında Meclisi Sabah, Mevlana'nın meclis sohbetlerini yazılı hale getirmişler. Hatta oğlu Sultan Veled tarafından yazılıyor dostlarım. Bir de Divan-ı Kebir var arkadaşlar. Divan-ı Kebir de Mevlana'nın şiir kitabıdır. Tamam. Evet, böylece Mevlana'nın eserlerini hatırladık. Buraya bir ünlem işareti koyuyoruz. Geldik bir diğer adamımıza, Yunus Emre. Yaradılanı severiz, yaradandan ötürü diyen adam. Dostlar, Yunus Emre de yine Anadolu'da tasavvufla uğraşan önemli karakterlerden bir tanesi. En önemli eseri ise Risaletün Nusiye. Yunus Emre'nin şiir kitabıdır aslında. Bu eseri bilin ama gelebilir. Yunus'la ilgili çok farklı bir şey söyleyeceğim size. Yunus Emre yaşadığı dönemde de sonrasında da, yani sonrasından kastettiğim, bu gözüme bir şey kaçtı. Evet, sürekli gözlük çıkartmak zorunda kalıyorum ama ne olduğunu anlayamadım gözüme. Dostlar, Yunus Emre yaşadığı dönemde de sonrasında da, Osmanlı'yı kastediyorum, çok sevilmeyen bir adam. Hatta bir dönem Yunus Emre'nin kitaplarını okumak küfür olarak kabul edilmiş. Neden biliyor musunuz? Bu adamın bir tane şiiri var. Hatta e, ilahiye de çevrildi. Bana seni gerek seni diye. Duymuşsunuzdur mutlaka bence bir yerlerden. Ben tam sözlerini hatırlayamıyorum ama e, Allah'ın insanoğluna sunduklarından bahsediyor. İşte bize cenneti, ne bileyim şarap akan ırmakları, şunları şunları vaat ediyorsun. Diyor ki ben bunların hiçbirini istemiyorum. Bana seni gerek seni diye devam ediyor. Buradan yola çıkarak sen Allah'ın sana sunduklarını nasıl reddedersin? Yani istemiyorum dersin. Bu Allah'a karşı gelmektir tövbe haşa diyerek Yunus Emre'yi dışlamışlar. Adamı anlamamışlar arkadaşlar. Adam aslında çok güzel bir şekilde kendini ifade etmeye çalışmış ama olmamış. Yine Yunus Emre yırtıyor ama bak biliyor musunuz? Adama zarar vermemişler en azından. Çünkü Hallaçı Mansur, bunun sorusu gelmez tabii de sohbet edelim biraz. Duymuşsunuzdur Hallaçı Mansur'u. Ee, onun bir şiiri var dostlarım. Enel Hak, ben Allah'ım demektir. Adam o şiirde şunu anlatmaya çalışıyor. İşte insanoğlu Allah'ın bir zerresinden meydana gelmiştir ki Kur'an-ı Kerim bu düşünceyi destekler. O zaman ben Allah'ım hani. Fakat bunu söylerken hani yaratıcıyım, yani ben ilahım demiyor tövbe haşa. Sadece Allah'tan bir parça olduğunu anlatmaya çalışıyor. Allah'ın özünü içinde bulundurduğunu, iyi bir insan olabileceği vesaire vesaire. Adam bu şiiri yazınca Hallaçı Mansur, sen nasıl kendini yaratıcının yerine koyarsın diyerek Adamın diri diri derisini yüzmüşler. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bunu niçin yaptılar bir de? Din için yapıyor. Allah'ım bu din için <laughs> yani hangisi daha günahkar oldu bilemedim ben şimdi. Hallacı Mansur mu daha çok problemli? Bunu yapanlar mı? Böyle enteresan şeyler yaşanıyor. En azından Yunus'un başına gelmemiş böyle bir şey. Devam edelim. Bir diğer adamımız Hacı Bektaş Veli. Dostlar Hacı Bektaş Veli şu cümleye dikkat et. Horasan'dan yani Orta Asya'dan Anadolu'ya gelip tasavvufla uğraşan karakterlerden bir tanesidir. Ve biliyorsunuz ki bu arkadaş Bektaşilik tarikatının kurucusu. Sorar mı? Sormayacak. Hacı Bektaş Veli Bektaşilik tarikatı gelmez. Ama şu var, e, Bektaşi tarikatı ileride önemli bir hale geliyor. Çünkü Osmanlı Devleti'nde bahsedeceğim. Yeniçeri askerleri Bektaşi tarikatına üyeler dostlarım. Belki onun üzerinden sorusu gelebilir. O yüzden dikkat edin. Onu ileride konuşacağız. Şu an takılma. Hacı Bektaş Veli'nin en önemli eseri ise Makalattır dostlarım. Bunu Ö S Y M ya soruyor ya seçeneklerde kullanıyor. O yüzden makalata dikkat et. Tamam, bu önemli. Evet, geldik Muhittin Arabi'ye. Muhittin Arabi ya da İbnül Arabi. Dostlar bu adam Ekberilik tarikatının kurucusudur. Hatta bak öğrencisi Sadreddin Konevi, onunla beraber kuruyorlar Ekberilik tarikatını. Muhittin Arabi'nin şöyle bir özelliği var. Bu adam vahdedi vücut ekolünü savunuyor. Şimdi bak ben bunu çok basit bir anlamda anlatacağım. Tabii ki size içeriğini sormazlar ama bir fikir sahibi olun. Vahdedi vücut ekolü şöyle dostlar. Adam şunu söylüyor. Yeryüzünde var olan her şey. Bak ama her şey. Yani insanlar, hayvanlar, bitkiler, dağlar, taşlar, canlı cansız bütün varlıklar Allah'ın birer zerresi olarak buraya gönderildik ve bu ahengi, bu düzeni oluşturduk. Zamanı geldiğinde kastettiği şey kıyamet, her şey yeniden toz bulutuna dönüşüp Allah'ın bünyesinde tekrar birleşeceğiz gibi bir anlama geliyor. Yani birden geldik, çoğaldık, bir olanda buluşacağız gibi bir anlam çıkıyor Vahdedi Vücut ekolünden. Bunu da sorabilirler. Ekberilik tarikatı üzerinden de gelebilir. Dikkat edin. Bir de Muhittin Arabi'ye ünlem işareti atın. Bakın bu adamın gelme ihtimali yüksek. Niye biliyor musunuz? Şeyi izlediyseniz Diriliş Ertuğrul dizisini. Bu arkadaşı, bu adamı daha doğrusu orada oynattılar dostlarım. Karakteri vardı. Hatta karakter çok tuttu, tamam mı? Yaşamadığı dönemde de yaşattılar adamı dizide. Yok rüyasında gördü Ertuğrul, yok bilmem ne oldu. Bir şekilde karakteri yaşatmaya devam ettiler. O yüzden bu adamı sorabilirler. Geldik Sadreddin Konevi'ye. Bunun gelme ihtimali düşük. Yani Muhittin Arabi'yi sormadan sıra buna gelmez bence. Ekberilik tarikatının kurucularından. Zaten Muhittin Arabi'nin öğrencisi dostlarım. Beraber kuruyorlar Ekberilik tarikatını. Konya'da ünlendiği için de Konevi unvanı verilmiş. Yani takılmanıza gerek yok. Siz bence Mevlana, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli ve Muhittin Arabi'ye daha çok dikkat edin. Zaten bir tanesi kalıyor geriye.
Evet, böylece Anadolu Selçuklu'da tasavvuf edebiyatıyla uğraşanları öğrendik. Şimdi sıra geldi Anadolu Selçuklu Devleti'nde divan edebiyatıyla uğraşanlara, bakalım kimler var. Dostlar, divan edebiyatı dediğimiz aslında en kısa haliyle saray edebiyatıdır. Ya da diğer bir ifadeyle Farsça ya da Arapça süslü kelimelerle, tamlamalarla oluşturulan edebiyat türüdür. Şimdi burada iki kişiden bahsedeceğim. Biri Hoca Dehani, diğeri de Germiyanlı Ahmedi. Ama sen bunu bileceksin. Tamam. Hoca Dehani divan edebiyatının ilk temsilci, temsilcisidir. Bu adamı sorabilirler. Ve divan edebiyatı dediğimiz biliyorsunuz gazel ve kasidelerden oluşur. Yani bu adam ilk defa gazel ve kasideleri yazan kişidir. Bence bu yönüyle gelebilir ilk temsilci olaraktan Anadolu Selçuklu Devleti'nde. Germiyanlı Ahmedi'nin gelme ihtimali daha düşük ama ben tabii ki de bahsedeceğim. Yine divan edebiyatının temsilcilerinden bir tanesidir. Dostlar, bu adam Germiyanoğulları Beyliği'nde yaşıyor. O yüzden Germiyanlı Ahmedi diye geçer. Hatırla şu Kütahya merkezi kurulan beylik. İki tane eseri var ama sormazlar çok zannetmiyorum. Cemşid-i Hurşit'le İskendername. Tekrar söylüyorum, siz Hoca Dehani'ye dikkat etmeniz daha iyi olur sizin için. Tamam. Evet, böylece edebiyat başlığı da biter. Dostlarım burada duralım. Bir sonraki videoda yanlış hatırlamıyorsam eğer eğitimle devam edeceğiz. Zaten ne kaldı ki, eğitim var, sanat var, bilim var. Onlardan bahsedeceğiz. Çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.